Er ya da geç başımıza geleceği belliydi zaten. Defalarca ikaz ettim ama dinleyen kim?
Mutlaka bu saraydan bir haber uçurdu.
Nereden biliyorsun? Belki de başka saraydan uçtu o kuşlar.
Hangi saray sultanım? Bizlerden başka bilen yok.
Beyazıt'ı unutmayın. Huri Cihan'la birlikte buradaydılar. Seni gördüler. Sırrımıza ortak oldular.
Şehzade Beyazıt mı?
Neden olmasın? Neticede Hürrem'in oğlu.
Nasıl anlatılır bu bilmiyorum. İnsan en büyük darbeleri en yakınında olanlardan, en sevdiklerinden alıyormuş diye yazmışsın. Sahiden de öyle Mustafa abi. Utancımdan yazmaya elim varmıyor. Fakat yüz yüze görüştüğümüzde her şeyi izah edeceğim. Şimdilik sana asla ihanet etmediğimi bil, kafi.
Sırtından hançerledi. Şimdi utanmadan mektup mu yazıyor?
İhanet etmediğini söylüyor. Yüz yüze anlatacakmış neler olduğunu.
Allah bilir ne yalanlar söyleyecek.
Yine de en azından dinlemek lazım sultanım. Belki bir izahı vardır.
İhanetin izahı olmaz. Madem yüzümüze dost görünüp arkamızdan düşmanlık etti, bedelini ödeyecek. Biz de onun Huri Cihan'la olan münasebetini ifşa edeceğiz.
Bunu daha evvel konuştuk validem. Zinhar böyle bir şey olmayacak.
Neden hala onu koruyorsun? Huri Cihan yüzünden.
Mevzu bahis olan benim şerefim. Böyle bir alçaklığı nasıl bana reva görürsünüz?
Mihrünisa, sen de mi böyle düşünüyorsun?
Şehzademizin nasıl vicdan ve adalet sahibi olduğu herkesin malumu. Ne yazık ki bunu kendisine karşı silah olarak kullanıyorlar.
Sen ne güne duruyorsun peki? Artık herkes şehzademin nikahlı zevcesi olduğunu biliyor. Hem unutma, evlenirken bana bir söz verdin. Bu bahsettiğin güçleri ne vakit kullanacaksın?
Hünkârımızın istikameti değişmemiş şehzadem. Ordular Sivas civarına yaklaştıklarında kendilerini karşılayacağız.
Âlâ. Hazırlıklar tamamdır inşallah.
Tamam şehzadem. Vakti gelince yola koyulacağız.
İnşallah aranız daha da bozulmaz.
Daha ne olabilir ki Nisa? Beni saltanat naipliğinden aldı, buraya mahkum etti.
Sen yine de tedbiri elden bırakma oğlum. Biliyorum içten içe sitem ediyorsun. Haklısın da. Lakin yut bunu, kendi içinde tüket. Hünkârımızın karşısında dile dökme.
Onun affına sığın.
Merak etmeyin validem. Benim düşüncem de bu.